Yarılmış.
Ne yapıp durur?
Gidip duru. Ne kadar atacağını da babam
Biliyor. Ne yapıp durur?
<laughs> gidip duru.
Gidip durur.
<laughs>
Nereye gidip durur? Nar toplamaya gidip durur. Ne yapacaksın nar? Ne gülüyorsun kız? Reçel yapacağım. Reçel.
Oo!
Reçel marmelat. Geçen sene de yaptıydım.
Kim yapacak?
Ben yapacağım.
Babam. Uhu, alkış.
Evet. En sevdiğim şey.
<laughs> Hepiniz sordunuz. Her gelen buraya nar reçeli, nar reçeli.
Reçel.
Babama şey yaptırdım. Vişne. Yok. Herkes nar reçelini çok merak etti.
İşne de çok güzel oldu ama ya.
Vişne harika oldu. Hala yiyoruz ama nar reçeli çok az yapmıştık. O yüzden de hemen bitti. Kimsenin tatma fırsatı olmadı. Ama eğer mümkün olursa e, reçel yapıp evet size de tattırmak istiyoruz.
Sistem oturursa
Tadımlık Shopier'den, Shopier'den size göndermek istiyoruz. Şimdilik bakalım ne kadar yapar.
daha deneme safhasındayız.
Evet, bir kere yapalım.
Bir daha yapalım beğenirsek.
Ondan sonra yo, çok güzel olmuştu.
Geçen ilk yaptıydık bu.
O beğeniriz zaten de.
Güzel oldu da bir daha aynı olacak mı? O ilk acemi şansıydı. Belki bu sefer olmayacak.
<laughs>
Ne biliyorsun?
Babamın ellerinden.
Arkadaşlar bugün aynı Ekim'in beşi, güneş yakıyor, yakıyor. Öyle yakma yok.
Evet.
Dua edin de yağmur yağsın. Narlar sulanacak, limonlar sulanacak, zeytin yağlanacak. Yağmur yok. Çok kötü.
Evet.
Hiç iyi bir şey değil bu sıcaklar ama maalesef daha otuz iki otuz üç derece. İnanılır gibi değil, şaka gibi.
Dur. Şöyle bir yoldan nar toplamaya gidiyoruz. Babamla poşetlerimizi aldık. Narı toplayacağız. Babamla birlikte ayıklayacağız. Babam yapacak. Bu videonun konusu yine nar reçeli. Oley.
Limonlu nar.
Limonlu. Evet.
Herkese nasip olmaz. Limonu da yeni topladım daha altı yedi tane. Limonlarımız daha tam olmadı. Çünkü dediğim gibi yağmur yok. Yağmur olursa inşallah limonlar sulanacak. Zeytinler yağlanacak. Narlar tatlanacak ama maalesef yağmur yok.
Yağmur yok. Bir tane bulut yok.
Göster güneşe bak, şuna bak ya.
Gösteriyorum. Bir tane bile bulut yok. Maalesef.
Ekim'in beşi otuz üç derece.
Evet.
Maalesef çok kötü. Allah sonumuzu hayırlı etsin. İnşallah iyi olur.
Bakın. Böğürtlenler olmuş. Yol üzerinde böyle bir sürü. Çok güzel. Bunlar bol su seviyor ya. Şuradan su geçiyor. Ark geçiyor. Oradan.
Artık geçiyor da artık Tarlayı sulayınca su veriyorlar.
He, olsun.
Onun haricinde su olmuyor ki.
Bu muzların var mı? Muzu yok. Bizim vallahi muzlarımız da oluyor ya maşallah deyin. İnşallah onun da videosunu çekeceğiz.
Bu yarık değil.
Ama kıpkırmızı olmuş.
Bak yarık bak.
Abo.
Gördün mü?
Yarılmış artık dalında.
Tadından yarılmış.
Evet.
Bak bu da yarık.
Ben de şöyle asayım, ben de toplayayım. Yeter mi?
Yeter tabi bulursak yer. Var dedi şey ama.
Yeter.
Yeter yengem.
Hani? Ne güzel lamba gibi. Kırmızı lambalar.
Var mı orada Seda? Yarık.
Bakıyorum ama yarık göremiyorum.
He?
Yok ya, bir tane yarılmış.
E, yarık dedi bana. Ben de onları alayım dedim.
Aa, bu çok alışık olan koyun. Koyun kırpma videosunda görmüşsünüzdür. Bebeği oldu. Şu tatlılığa bakın. Milyon kere maşallah. Bir kuzumuz oldu. Allah'ım çok çok güzel. Sen çok tatlısın. Çok tatlısın. Yiyecek değil o, yiyecek değil o. Bebeğin mi oldu senin ya? Bu koyunu çok seviyorum. Canım benim. Me.
Acık.
Çok sevimli.
Kız, kız mı? Kızdı bu he. Kız minik.
Çok tatlı, çok.
Minik koysunlar adını.
Ekim. Ekim'de doğdu ya. Bu Ekim.
Bu da Kasım. Al ye, al.
Canım ya.
Al ye. Al, idare et parmağımla. Şerbetlidir ha, tatlıdır. Ye. Yavaş koparma. Yavaş. Alo.
Çok tatlı.
Bak Seda görüyor musun? Yağmur yağmadığından şeyler büyüyemeden sararmaya başlamış greyfurtlar.
Neyi? Greyfurtlar. Daha
Onlar her biri böyle oluyor. Futbol topu kadar neredeyse, atıyorum o kadar değil de yarısı kadar ama bak küçücük yumurtadan biraz büyük.
evet. Daha küçükken.
Ama sararmaya başlamışlar. Bir yağmur yağsa hemen şişer, tatlanır, büyür ama maalesef yağmur yok. Değil mi lan? Namussuz.
Evet diyor.
Hadi ye, al.
<laughs>
Bundan idare et, tatlıdır ha. Koparma sakın. Beğenmedin mi? İyi. Hadi gidelim gel.
Hadi gidelim reçel yap. Reçel yapalım.
Bence de.
Bunlar da gübre, koyun gübresi. Serhat abi şeyden çıkardı. Koyunların, Serhat abiyle Sultan anne. Koyunların yattığı yerden. Bunlar burada yanacakmış. Yıkanacakmış.
Yağmur yağsa bir.
Falan filan. Aha, yarık buldum baba.
Al.
Bakın yarılmış. İşte öyle.
Madem öyle işte böyle diyor. Gel derdini bana söyle. Çekin.
Bir tozunu alıyoruz. Hepsi bu değil tabi.
Yağmurlama. Temiz ağaçtan topladık, ilaçsız.
Parti parti. Tozu gitsin diye amacımız.
Tabii.
Şöyle. Ben aslında üçe beşe bölerek de yapıyorum.
Yapabilirsin tabii. Ha, ver onu.
Ondan sonra. Şimdi nar nasıl çırpılır onu gö- onu göstereceğim size.
Üçün beşin hesabını yapmayacağım. Şimdi nar çırparken.
Şöyle bir şöyle ayırıyorum birazcık kesikler atarak. Yakından çekersen evet aşkım iyi olur. Şöyle hafifçe şey yapıyorum. Sonra şöyle ayırıyorum. Sonra elimi altında tutarak tahta kaşıkla vurduğumuzda dökülüyor. Şimdi nasıl döküldüğünü, içinin nasıl boşaldığını göstereceğim. Bakın. Bak.
Bir daha göster.
Göstereyim.
Evet.
Bir daha göstereceğim. Dur, burayı çek. Ya da orayı ikisini <laughs> çek, bilmiyorum. Bak böyle boşalıyor vurduğum yerler.
O neydi kız diye görüyor musun? Nasıl gidiyor?
Hı.
Buyurun.
Böyle çok pratik oluyor.
Te temiz temiz oluyor.
Evet.
Tabii evde yalnızken denemeyin ama.
<laughs> Niye?
Sıçrıyor her tarafa.
Aslında şöyle ben bak böyle, hayır bak böyle ikiye böldüğümüzde,
Ha, herkes. <laughs> Bizim öyle bir sorunumuz yok abi.
Hı hı.
tamam mı? Oh. Şöyle açtığımızda o kadar çok sıçramadığını fark ettim. Neden bilmiyorum ama.
Seda.
Geniş, özgür şey oluyor.
Oh, kırdım. <laughs>
Bak Seda, şu beyazlar var ya. Bunlarda yumuşak G vitamini var. Çok faydalı ama acı yapıyor.
Ya acı.
Onun için kullanma boşver. Yumuşak G vitamini de almayı verelim.
Tabii canım. Her kuşun vitaminini, her narın vitaminini yedik. Bir yumuşak G'si kaldı.
Evet. Bir yumuşak <laughs> G'miz kaldıydı. Onu da yeriz, tamam olur. Ne yapıyorsun? Nar dövüyorsun.
Nar dövüyorum.
Dersine çalışmazsa böyle dayağı yer. Bu kadar basit.
Tabii nar, nar reçeli yapmanın strese de bir faydası var. Böyle şey yapıyorsun.
Hı.
Değil mi? Stres atıyorsun bayağı.
Evet.
Evet.
He, altyapısı şey yapım için kullanmış olduğunda düşmanını veya kızdığın birini zannederekten onu tokatlıyormuş gibi böyle.
Tabii. Evet. Bilimsel çalışma, vurmalı çalgıları çalan arkadaşlar genelde stressiz olurlarmış.
Evet. Evet. Dikkat.
Mesela vurmalı nar reçeli yapanlarda da.
Fazla da inceleme Seda, tavuklara da kalsın.
Yok. Tamam.
Onlar da yiyecek.
Zaten o kadar incelersem oho.
İnceleme, boş ver. O işim Almanya'dan kötü olur.
Oo.
Oho.
Bak şöyle dikine bir kendini çek bak ya da göster Seda. Bu beyaz Ağustos narı, şey Ağustos narı diyorlar buna.
Şu beyaz taneli olan.
Beyaz taneli.
Sen değişik kesiyorsun.
Ağustos ayında yetişiyor.
Ben şöyle kesiyorum.
Şimdi
Ekvator.
bu daha iyi çıkıyor ya. Tahta bir vuruyorsun hıt dediği geliyor. Biz bir kere nar sıktık. Yani nar sıkacağız dedik daha doğrusu. Bayram abin ben dedi narı ayarlayayım abi dedi. Haber verince dedi arabalarla gelin dedi. Hem dayın arabasıyla hem bizim arabayla. Ben döşemeleri söktüm. Benim araba oldu bir kamyon. Enver abim de getirmiş kaç kasa. Tarlaya bir gittik. Adamlar o zamanlar şey almıyorlardı. Kesilmiş, çatlamış, yarılmış, ezilmiş bilmem ne, onları almıyorlardı. On eskiden almıyorlardı. Şimdi alıyorlar, şeye, meyve suyu fabrikasına götürüyor, yolluyorlarmış. Dedi ki adamlar almış alacaklarını, beğenmedikleri kalmış. Onları dedi toplayalım abi dedi. İyi gittik. Bir topladık, bayağı topladık yani, öyle böyle değil. Şurası var ya doldu yani, aşağı yukarı bir ton falan rahat vardı yani. Ondan sonra nar suyu sıkacağız falan. Şeyden ama iki gün Enver abi, yengem, ben, Serhat, başka kim vardı bilmiyorum. Birkaç kişi daha yardım etti. Yap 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 yap, artık her yeri nar görüyor oldum. Dedim ki daha onu yapayım bitireyim, daha bir daha dedim. Ne nar duymak istiyorum, ne görmek istiyorum, ne almak istiyorum dedim.
Ondan sonra rahmetli annem de dedi ki doğru söylüyorsun dedi. Ben de dedi bıktım artık dedi. Daha dedi almayalım. Bir sürü difrizler doldu, şeyler şişeledik, mişeledik, nar suyu çıkardık. Ondan sonra tamam, oh kurtulduk, bitti dedik. Abi sabah bir kalktım, gözümü açtım, şuraya üç çuval nar bırakmışlar ama narlar böyle atsan atamazsın, kıyamam. Ya dedim nere görüyorsun, Allah'a büyük konuştuk, al ister hadi at da göreyim dedim, nasıl atacaksın, bakmaya kıyamazsın, o kadar güzel narlar böyle.
Ee, yine.
Hadi oturduk, o üç çuvalı da Cemil abin getirmiş onu da.
<laughs> Sağ olsun, tahmin ettim evet.
Sabahın köründe bırakmış oraya gitmiş kapının ağzına. Hadi otur sil baştan, tekrar üç çuval daha ayıtladık.
Ay.
Hiç unutmam onu ya. Çok şeydi. İlginçti. Şimdi bir de şeyi, nar suyunu da düşündüm, nasıl yaparım, nasıl yaparım. Nar suyu sıkmak lazım. O sıkma çok büyük bir problem.
Evet. Çok miktarda olduğu için.
Çok tabii, bir ton nar var böyle.
E, Burada yok mu fabrika gibi bir yer sıktı?
Yok yok, hiçbir şey yok burada.
Şeyi sıkmışlardı ya, domatesi.
Neyi? Ha. Vallahi bilmiyorum, nar suyu belki de var, belki de biz bilmiyoruz.
Ama narın şeyi beyazı var.
Hiç kimse bilmiyor ha.
E.
De, düşündüm düşündüm, ne yapabilirim ne yapabilirim. Dedim ki şu matkaba boya karıştırıcıları var ya, şeyler boyacılar yapıyor.
Hı. Hı hı.
Ondan dedim aparatından alayım.
Hı.
Şeyin de o su bidonunun da kafasını keseyim. İçine doldurayım bunu. Onu da sokayım matkabı dedim. Vır. Aman bir yaptım. O kadar güzel oldu ki. Her gören hayran hayran baktı bizim burada köyde.
<laughs>
Ya diyor vallahi bura biz hiç düşünemedik bunu diyor. Ondan sonra millet kuyruğa girdi. Matkabı aldı, şeyi aldı. O yaptı, o biri yaptı. Herkes yaptı.
Vallahi
Vallahi bu, o sene öyle, ertesi sene herkes matkap aldı. <laughs> Ertesi sene şimdi öyle yapıyorlar.
İcatçı baba.
Ne yapayım? Ona baş edilir mi bu kadar narlan? Bu ne ki bu? Hiç devede kulak bile değil. Bir ton yani tartmadım da şura böyle dağ gibi yığılıydı ya. Kaç gün ayıtladık. Ayıtla suyunu çıkar kaldır ayıtla.
Kaç kişi?
Beş altı kişiydik.
Ha işte biz bize bizim var.
Ama yap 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 ondan sonra gına geliyor insana ya.
Evet. Şey getireyim, narı getireyim.
Kolay değil. Nar getirenler.
Her şeyin bir zahmeti var ama yemesi içmesi şeyi de güzel oluyor. Nar suyu, nar ekşisi.
Dur ben sana keseceğim. Hadi şu yarık yerinden keseyim bu sefer.
Tavukları da düşünüyorum. Ben kavun karpuz soyarken de etli soyarım. Biliyor musun? Biliyorsun değil mi? Söylediydim sana da.
Hı hı.
Böyle soy diye. Çünkü şunları şimdi tavukların önüne attım mı o kapış kapış yiyorlar. Şimdi diyorum bu iş narla başladı. Arkası kesilmez. Şimdi nar biter, limon. Limonu ne yapacaksın? Yersen yenmiyor. Mecbur sıkacaksın.
Hı.
Sıkacaksın, difrize atacaksın. Arkadan mandalina, arkadan portakal.
Yaz.
Ondan sonra greyfurt, ondan sonra şey kırmızı nar. Şey nar diyorum neydi? Kırmızı portakal, kan portakalı.
Kırmızı portakal.
Nerede yarık var? Bu hiç yiyemedi.
O neydi kız? Niye ekşi bu?
<laughs> Vallahi sizin mal bilemem. Size sormalı niye ekşi.
Sulanmamış mı?
Ben de bakayım.
He? Vallahi ben hiç tatmadım şimdi.
Ekşi.
Ekşi mi?
Hı.
Sulanma.
Bence limon koymaya gerek yok buna.
Limon koymayalım o zaman. Şeyle biraz tatlandıralım.
Sulama değil mi?
Sulu.
Vallahi sulu fena değil. Bak tavukları düşünerekten he?
Her yerde bak ne oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Her yer nar sıçradı.
Ana!
Gitti, gitti,
Gitti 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 gitti
<laughs>
gitti.
gitti gitti gitti.
Narlarını çaldık.
Narların gitti.
Kaşık nerede kaşık?
Oğlum kırk yılda bir kaşık şeyden alacaksın.
<laughs> İçeriden alacağım.
Yeter
Getir abicim getir.
Elinle
bir getir.
Elinle.
Çok ekşi la.
Vallahi mı?
He.
En güzeli, bay, en bayıldığım.
Ya yenge kimse narım ekşi demez.
Serhat niye ekşi?
<laughs>
Şey diyordu ki yağmur değil mi?
Yağmur yağması lazım.
Bak tabi benim tahmin ettim ya.
Sulanması lazım. Sulanması lazım bu.
Abi her şeyi Allah'tan bekliyorsun. Sal arı şeyi, sal sulaymayı neyse işte.
Yok.
Sula.
Olmuyor, olmuyor. Alttan istediğin kadar sula, üstten sulanmadığı müddetçe aynı şeyi vermiyor.
Olmuyor. Gece gideyim de sulayayım bari ben bunları.
Olsun sen sula sula.
Vallahi.
Yağmurlama yaparım ben buna.
Hı.
Evet.
Tulumba suyu da yağmur.
Al.
Abi koyunun doğurmuş.
Canım.
Çektim bu videonun başında. Gözün aydın. Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Dedim dedim.
Maşallah dedik.
Maşallah maşallah.
Dedik dedik. Evet şimdi şeker ekliyoruz bunlara. İki tane büyük bir şey yaptık. Şekerle biraz bekleteceğiz.
Bak püf noktası.
Hı, limonlar.
Hemen hemen hemen. Atıyoruz.
Evet, ne kadar atacağını da babam bil- bilmiyor bence, göz
Biliyorum biliyorum ben.
Atıyordu.
kararı.
Yavaş.
Atacak.
Ben her şeyi bilirim.
Attı işte.
Aha, kafası yarıldı.
Atıyor işte ya. <laughs> Evet. Bu biraz şekerle beklesin, sulansın. Sonra yarın bunu kaynatacağız.
Tamam. Onu da göstereceğiz inşallah tepenin Allah kapayım da.
İnşallah.
Hı.
Tamam, bu beklesin böyle.
Dur.
Onu da çalkala. Tamam.
Oh, elim acıyor.
Eli acıyor. Tamam peki.
Elim acıyor.
Evet. Şu tencereye aldığımız şeyimiz sulandı. Bakın şöyle görebilirsiniz. Şeker de bir gün bekledi. Şu an ertesi gündeyiz. Bunu şimdi şurada ateşte, birazdan babam ateş odunları getirecek. Ateşte kaynat. Evet, şimdi babam geldi.
Şimdi Şef Sabahattin.
Ateş
Selamun bir kavli.
Şef Sebahattin şimdi şey yapacak.
Geçen sene yaptık, çok güzel oldu. Umarım sanırsam belki inşallah
Evet. Evet. Şef Sebahattin kurşunlu reçelin ateşini yakıyor. İnşallah. Bir karton marton koyaydın tutuşur diye.
daha iyi olurdu diyorsun. Bence de katılıyorum, destekliyorum.
Evet.
Ama zannedersem yanar gibime geliyor
Ateş yakmak çok zevkli, izlemek de çok zevkli.
diyorsun.
Pürmüzcü baba. Sobayı da pürmüzle yakıyor.
Şimdi yanar kendi kendine artık.
Tencerenin dışını da pirille kapladık. İs, is çabuk çıksın diye. Evet.
Şimdi odun ateşinde göster odun ateşimizi de.
Göstermiştim.
Ha, bitti artık.
Evet.
Şimdi bunu
Blenderlıyoruz.
blenderlayıp süzeceğiz.
Süzeceğiz. Öncekinde limon da koymuştuk ama bu sefer ekşi diye limon koymayalım.
Bu şey olmadı diye bakacağız bir. Çünkü yağmur yağmadığı için tam istenen kıvamda olmadı.
Görmeden yapıyorum kameraya bakarak.
Dur.
Bu arada gerçekten tadı çok güzel. Tadına baktık.
Tadı muhteşem.
Çekirdeklerini ayıralım.
Yine de biraz kaçmış ama ona hı.
İçine kaçmış. O kadar olur. Hı.
Tek kelimeyle harika oldu.
Gerçekten tadı harika.
Çok güzel tadı.
Eline sağlık baba.
Hepimizin hep birlikte yaptık.
Evet. Bu kadar kaldı ama bayağı oldu gene de.
Gittik topladık
Çekirdekleri de bahçeye sallıyoruz yan taraf.
tarlaya. Seda ben onu yiyeyim.
Ha evet ya.
Dur. Şöyle yapayım dur.
Ha dur. Tamam.
Abo.
Ne abo?
Sipsiyah.
Elin değil mi?
Benden bu kadar.
Bunun dibini bir şeyle sıyırayım iyice. Silikonla. Dur. Evet, efsane nar reçelimiz hazır. Ekşi bayağı. Çok harika. Tatlısı da yerinde. Eğer siz de tadına bakmak isterseniz daha büyük ölçeklerde yapıp sizlere de Shopier aracılığıyla ulaştırmak isteriz. Bunu da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Evet.
Umarım dinlemişsinizdir, seyretmişsinizdir. Uzaktan zevk almışsınızdır.
Şuraya bak. Hı.
Ben tattım ama tam daha tatamadım. Böyle doya doya yiyemedim. Şeyin kaşığın ucuyla yedim. Gayet güzeldi.
Ben bayağı yedim. Çok güzel.
Seda yemiş, beğenmiş.
<laughs> Kuşburnu marmelatına benzettim tadını aslında. Güzel, mayhoş.
Vallahi bilmiyorum. Aslında olmadı. Niye olmadı?
Bence oldu.
Kıpkırmızı olacaktı. Çünkü yağmur yağmadı. Hala yağmadı. Bak güpüz güneş.
Yağmurdan sonra şeyi yaparız.
Her yer yağmurdan sonra narlar sulanacak, tatlanacak.
Hı hı.
Şimdi biz Ankara'ya gideceğiz diye elimizdeki narlar ziyan olmasın diye öyle bir toplamıştık. Bir denedik. Bir daha yapacağız inşallah. O daha güzel olacak.
Evet.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Eline sağlık baba.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz. Bir dahaki videoda.
Görüşmek üzere.
Bay bay.